Kur'an bize esasen bil fiil gelmiştir. Ağızdan ağıza nakledilerek gelmiştir. Ve işte zaman da tarıyor, zaman da eliyor ve geriye yine Kur'an kalıyor. Ve bugün hamdolsun tüm mezheplerin, bakınız tüm iddialara rağmen bir Şia'nın Fatıma Kur'an'ından söz edilir. Bu tabii İsna Aşeriye Şiası değil İran'daki. Bu İsmailiye Şiası Hindistan'daki. Biz görmedik. Ben Hindistan'da özel olarak peşine de düştüm ben bu mushafın, biliyor musunuz? Efendim, ama görmedik. Şu anda İran'da dahil 1 milyar 700 milyonluk, yani ümmet demiyorum, ümmet diye bir şey yok. Efendim öyle bir şeye rastlamadım ben. Müslüman coğrafyasında ikinci bir mushaf yoktur. Burada gösterdim 17 tane dünyadaki ilk mushaf. Yemen mushafı, Taşkent mushafı, 2 tane İstanbul mushafı. Biri Eski Eserler Müzesi, biri de Süleymaniye Mushafı. Ve efendim Kahire'deki Hüseyin Camii'ndeki mushaf. Ki ben bunların hepsini gördüm, onu da söyleyeyim. Ve yine British Museum'daki mushaf sayfaları diyeyim ona. Efendim yine Kerbela'da var ve Necef'te var. Ali mushafları. Bence tam mushaf olmamak kaydıyla en ilk mushaflar orada. Bakınız bu mushafların bazılarının edisyon kritiği yapıldı. Bakınız şu elimde gördüğünüz eser. Bu bakınız, kalınlığına bakınız şu eser. Şu eser.
Evet.
Bu Allah kendisinden razı olsun. Bu ülkenin medarı iftiharıdır. Benim için eski Diyanet İşleri Başkanı olup olmaması hiç önemli değil. Ama Tayyar Altıkulaç diye bir ömrünü Kur'an mushaflarına vakfetmiş bir adamımız var. Bu konuda uzmandır dünyada gerçekten de. Eli öpülesi bir uzmandır. Gider ve bu ilk mushafları bulur. Mushafları birbiriyle karşılaştırarak edisyon kritiğini yapar. Yazıları karşılaştırır. Harekeleri karşılaştırır, harfleri karşılaştırır. Efendim her neyse ne görüyorsa yazı stilini, kaligrafiyi karşılaştırır. Ve uzmandır ve rapor yazar. Ve burada sayfalar dolusu, onlarca sayfa dolusu bu onun tahkikidir. Efendim Hüseyin Camii Mushafı'dır. Şu. Alın. Bu onun tahkikidir. Onlarca sayfa raporu vardır. Hangi mushaftan neresi farklı yazılmıştır? Şu.
Onun tahkikidir. Yani bunlar işte İstanbul'da bulunan iki Hazreti Osman'a nispet edilmiştir. Hazreti Osman'a nispet edilmiş 40 tane mushaf bulunmuştur. Hiçbiri de Hazreti Osman'ın değil. Bu da dahil. İstanbul Eski Eserler Müzesi'ndeki de dahil. Üzerine kan dökülmüş Hazreti Osman mushafı süsü verilmiştir. Yani sahtekarlığımız mushafta bile devam ediyor. Ruslar Buhara Emirliği'ni işgal ettiklerinde bu mushafı elde ediyorlar. Ama Ruslar ele geçirinceye kadar bu mushafın neredeyse birçok sayfası kayboluyor. Mushaf neredeyse yarının altına düşüyor. Eğer Rusların eline geçmeseydi şu anda Müslümanların eline o ilk mushaflardan biri olan Taşkent Mushafı geçmeyecekti. Teberrüken birer parça koparan götürüyor. Birer parça koparan götürüyor. Yani bizim sevgimiz de muzır. Bizim sevgimiz de zararlı. Sevdiğimizi öldürüyoruz. Sevdiğimizi mahvediyoruz. Hele ki Rusların eline geçiyor da bugüne kadar kalmış. Alın işte. Aldılar, getirdiler. Asli vatanında Taşkent'te bugün o külliyede sergileniyor. 20 yıl önce bir adam Amerika'da çıktı. El Furkanul Hak diye bir kitap piyasaya sürdü. Gerçek Kur'an, gerçek Furkan. Eyvallah. Yani alın Müslümanlar gerçek Kur'an'ınızı buldum dedi. Sizin gerçek Kur'an'ınız bu, elinizdeki Kur'an yalan dedi. Elinizdeki Kur'an tahrif edilmiş dedi. Ve bizim önümüze bir Kur'an koydu, biliyor musunuz? El Furkanul Hak. Bu bir fenomen olaydır aslında. 20. yüzyılın sonunda ortaya çıkan çok garip bir olaydır. Öyle bir efendim patırtı koptu, gürültü koptu falan. Ne oldu peki El Furkanul Hak? Gitti. Yani güneşin altındaki buz gibi eridi. Dolayısıyla Mısır'da da birileri, takip ediyorum, biliyorum, geriden de takip ediyorum. Birileri yok işte bu Kur'an yanlış, ne yapacağız? Şöyle de okunur deyip efendim eline alıp efendim kendi kafasından bilmem kaçıncı kıraat uyduruyor efendi. Bizim de ona inanmamızı istiyor. Niye inanacağız efendim? Ben söyledim de ondan. Ya bu böyle olur mu? Üstelik de yani onlar Arapça falan da bilir. Ben bu işleri Arapça bilmeyen, yani önüne bir paragraf koysak Arapçadan Türkçe'ye, bir paragraf Türkçeyi de Türkçeden Arapçaya çeviremeyecek adamların yaptığını duydum. Kel kafamı, kel saçımı yolasım geliyor.